Günlerden bir gündü ki Tebuk Savaşı yapılacak. İnsanlardan savaş malzemeleri, yani bir kampanya açılmış, yardım kampanyası. Herkes savaşa gidecek askerler için yiyecek getirecek, kılıç getirecek, mızrak getirecek, at getirecek, deve getirecek, para getirecek. Herkes bu kampanyaya katılacak. Cenab-ı Peygamber böyle emretmişti. Herkes getiriyordu elinde olanı. Çok getirenler çok getiriyorlardı. Az getirenler az getiriyorlardı. Kaplarla hurma getiriyorlardı yensin diye. Kılıç, mızrak, ok getirenler oluyordu. Ama sahabenin birinin boynu bükülmüştü o anda. Niye böyle söylüyorum? Hani az verenler o az verdiklerinin mükafatını görecekler ya. Şimdi perçinleştirmek için ifade ediyorum. İşte boynu bükülen sahabenin adı Ulbe radıyallahu anh'tır. Hazreti Ulbe'nin Tebuk kampanyasına koyacak, Tebuk kampanyasına getirip hediye edeceği hiçbir şey yok. Bir avuç hurması bile yok. Herkes getirmiş, yığmış oraya. Hazreti Ulbe yatsı namazından sonra yatağına girerken oturdu, başladı ağlamaya. Allah Resulü'nün yardım kampanyasına herkes bir şeyler götürüyor da ben oraya hiçbir şey götüremiyorum diye bu acıyı hissederek başladı ağlamaya. Ama birdenbire buldum, buldum, buldum dedi hemen Hazreti Ulbe. Buldum dedi. Ne buldun ey Allah'ın kulu Ulbe, ne buldun? Dedi ki ya Rabbi, elini açtı. Ya Rabbi, Ya Rabbi, benim kimde hakkım varsa, kim benim aleyhimde konuşmuşsa, kim benim malımdan almışsa, götürmüşse, çalmışsa, benim onda bir hakkım olmuşsa, Ya Rabbi, benim kimde hakkım varsa hiçbir kimseyi kıyamet günü dava etmeyeceğim. Hepsine hakkımı helal ediyorum Ya Rabbi. Benim bu hediyemi Peygamberimizin yardım kampanyasına koy Ya Rabbi dedi. Allah Allah. Sabah oldu. İnsanlar toplandılar. Orada sefere çıkacak. Hazreti Ulbe de geldi oraya. Boynu bükük oturdu kenara. Sahabelerin arasına. Biraz sonra sevgili Peygamberimiz bu gece kardeşlerine hakkını helal eden adam ayağa kalksın. Hazreti Ulbe'nin beli kırıldı, kalkmadı. Bu gece kardeşlerine hakkını helal eden adam ayağa kalksın diye tekrar etti. Hazreti Ulbe yavaş yavaş doğruldu. Efendimiz dedi ki ya Ulbe, Allah senin yardımını, hediyeni bütün hediyelerin üstüne koydu.